Hizmet odaklı bir şekilde grup çalışmasını sürdürecek. İlk defa parti grubu oluşturan, Aydın'da oluşturan Cumhuriyet Halk Partisi bugün çok güzel bir toplantı yaptı. Çok enerjik, birbirine ve partisine sadakatla bağlı grup üyelerimizle birlikte çok keyifli, çok irade birliği içinde bir toplantı gerçekleşti. Bu da şunu gösteriyor ki bu birlik, bu birlikte kararlı hizmet odaklı siyaset yapma süreci Aydın'da yaşanacak. Dolayısıyla hem sizlere hesap verebilir, sizin aracılığınızla topluma hesap verebilir, hem de toplumdan yine sizin aracılığıyla ya da doğrudan gelen konuları sık sık kamuoyuna açıklayan, sık sık sizlerle bir araya gelen bir siyaset anlayışını yerleştireceğiz Aydın'a ve devam edeceğiz. Yani e, haksız imar rantına biz de karşıyız. Herhangi bir iddiası varsa somut hemen yanında oluruz, beraber şikayet ederiz. Beraber gideriz, hep beraber buradan toplanırız arkadaşlarla. Haksız bir imar rant iddiasını somutlaştırsın, o dilekçenin altına biz de imza atarız. Ama öyle gidişine bir bahane yaratmak için halka hoş gelecek bir takım gerekçeler yaratmak yirmi küsur yıldır belediye başkanlığı yapan birine yakışmıyor. Dolayısıyla hani böyle bir iddiası varsa lütfen çıksın. Savcılık orada, mahkeme burada, bakanlık orada. Gerekeni yapsın. Biz de yanında olalım bak hep beraber. Yani saygısızca buluyorum çünkü bakın imar rantına karşıyız. on yedi ilçede karşı. C H P grubu da karşı. Haksız imar rantına C H P grubu karşı. Hep böyle siyaset yaptık. Ama on yedi ilçede karşı. Dolayısıyla eğer burada bir algı yaratma, hani olmayan bir gerçekliği saptırma, yönünü değiştirme gibi bir çaba içinde ama şunu örtemez. üç yüz kırk dört bin oya ihaneti, partisine sadakatsizliği ve vefasızlığı ve aslında başına gelebilecek süreçte, süreçten çekindiği için, altı metrekarelik alanda bir gün geçiremediği için bu partiyi, kendisine güvenen halkı terk ettiği gerçeğini ne yaparsa yapsın örtemez. Bunu Türkiye'de biliyor, bunu Aydın'da biliyor ve biz bunu unutturmayacağız. C H P grubu olarak biz bunu unutturmayacağız. Unutmayacağız ve unutturmayacağız.